Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Erman Kırankaya. Bugün sizlerle birlikte fırında Karadeniz somonu yapıyoruz. Hep birlikte başlıyoruz. 2 adet Karadeniz somonumuz var. Mantar kullanacağız, kaşarımız var, havucumuz var, arpacık soğanımız var, sarımsağımız var. Çeri domatesi kullanacağız. Biberiyemiz, dereotumuz, maydanozumuz var. Köy biberimiz, kapya biberimiz var. Patates kullanacağız. Sebzeleri tavada, wok tavada sallarken az bir şey sıvı yağ kullanacağız. Yine üzerine biraz tereyağı kullanacağız. Toz kırmızı biberimiz, defne yaprağımız, kekiğimiz ve tane karabiberimiz var. Hep birlikte başlıyoruz efendim. Evet, havuçlarımızı bu şekilde doğruyoruz. Biberlerimizi de bu şekilde doğruyoruz efendim. Somonumuzu temizlerken somonun bu yüzgeç tarafından buradan bu şekilde bir bıçak atıyoruz ve sırt tarafında gördüğünüz gibi bu şekilde yüzgeçleri var. Yüzgecin hemen üst tarafından şu şekilde gösteriyorum. Böyle bıçağımızı atacağız. Bakın şu şekilde alıyorum. Bıçağımı bu şekilde görüyorsunuz. Orta kemiğinin üst tarafından tam kuyruk kısmına doğru yaklaşırken bıçağımı ileriye doğru alıyorum ve bıçağım yatay şekilde balığın ana kemiği, yani şu kemiğini takip ederek geliyor. Daha sonra şöyle kadraja çeviriyorum. Buradan bıçağımla bu şekilde yoklaya yoklaya böyle fileto çıkartıyorum. Diğer tarafını ise burayı yine bıçak yardımıyla alıyorum ve bıçağımı alttan bu şekilde bastırarak şu şekilde bu şekilde kuyruğa doğru yavaş yavaş kemiği sıyıra sıyıra bu şekilde alıyorum. Daha sonra yine alttan bu şekilde kemiğini sıyıra sıyıra gittiğimde gördüğünüz gibi bu şekilde tamamen balığımızı fileto çıkartmış oluyoruz. Şöyle fazlalık yüzgeç olan yerlerini de keseceğim. Şu altında hafif kılçıklı olan kısım var. Burayı da kestim. Evet, somonlarımızı fileto çıkartmak bu kadar basit efendim.
Evet. Gördüğünüz gibi buradan bir çizgi atıyoruz. Şimdi yan profilden temizliyorum. Şu gördüğünüz orta kemiğin hemen üst tarafından bıçağınızı bu şekilde yavaş yavaş kaydırıyoruz. Ama balığın orta kemiğinin her zaman üst tarafından. Bıçağımız hep bu şekilde yan şekilde duruyor. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde alıyoruz. Daha sonra bıçağımızı bu şekilde kemiğine sürte sürte. Şuradan şöyle alıyoruz yine. Bakın alt kılçıklarına yavaş yavaş ine ine. Bu şekilde filotomuzu çıkartıyoruz. Bakın filoto çıkartmak bu kadar basit. Şimdi diğer tarafını göstereceğim. Yine bıçağımızı bu şekilde alıyoruz. Daha sonra bıçağımızı şuradan üstten vurarak bakın. Yine yelesinin hemen yüzgecinin üst tarafından. Buraya geldiğimiz zaman bıçağımızı ne yapıyorduk? Tam ileriye doğru alıyorduk. Bu şekilde yavaş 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 kemiğin üzerinden bu şekilde alıyoruz. Bakın bu şekilde ayrıldı. Daha sonra hep burada bıçağınızı vururken kemiğe kemiğe sürtüyorsunuz üstten. Bu şekilde filoto çıkarta çıkarta gidiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde filoto çıkarttık. Evet, somonumuzu filoto çıkarttık. Somonumuzun bu kısımlarında gördüğünüz gibi bu şekilde kılçıklar var. Şöyle biraz yaklaştırıyorum. Görebiliyorsunuz kılçıkları. Bunları şimdi bir cımbız yardımıyla çekeceğiz. Bu şekilde çizgi şeklinde. Bakın balığımız buradan başlıyor. Bu şekilde böyle kuyruğa doğru kılçıkları gidiyor. Buradan başlıyoruz. Çeke çeke gidiyoruz. Görüyorsunuz bu şekilde kılçıklar çıkacak. Şuraya bir tane de bir kaba da su koyuyoruz. Bakın bu şekilde kılçıkları çıktı. Bakın bu şekilde somonumuzda hiç kılçık kalmadı. Evet, kılçıklarını aldıktan sonra bir filoto bıçağı yardımıyla tamamen derisini alacağız. Derisini alırken diğer bıçağımla bu şekilde bastırıyorum. Buradan bu şekilde bıçağımı yan bir şekilde sürte sürte tamamen filotosunu çıkartıyorum. Derisinin düz olmasına dikkat edin. Bu şekilde. Bakın.
Bu şekilde tamamen somonumuzu fileto çıkartmış olduk. Görüyorsunuz. Kılçıksız. Tamamen fileto haline geldi. Evet. Somonumuzu bu şekilde dilimler haline getiriyoruz. Tavamızın altını açıyoruz. Şimdi balıklarımızı mühürleyeceğiz. Tavamız biraz kızacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz harlı ateş şeklinde açıyorum. Çok hafif yağ gezdiriyorum. Şöyle belli belirsiz. Bu kadar yeterli. Daha sonra yağımı içinde bu şekilde iyice her tarafına yayıyorum. Tavamızın biraz kalın olması ve kızması son derece önemli. Çünkü mühürleme yapacağız. Bakın tavamız kızdı. Bu şekilde balıklarımı atıyorum. Pişirmeden çiğ şeklinde de fırında yapabilirdik ama çiğ balığın böyle bir değişik bir kokusu oluyor. Ben o yüzden onu sevmiyorum. Hafif de olsa bir mühürlemeyi tercih ediyorum. Bazı balıklarda çiğ olabiliyor ama somonda mühürlenmiş daha güzel oluyor. Evet, balıklarımızın bir tarafı oldu. Bu şekilde çeviriyorum. Bakın mühürlendi. Görüyorsunuz. İstediğim kıvam bu. Çok aşırı fazla da pişmeyecek. Hafif böyle mühürlenecek. Eğer size döküm tava, çizgili döküm tava varsa daha da güzel olur. Evet, balıklarımız mühürlendi. Diğer tarafları da balıklarımızı alıyoruz. Bir wok tava yardımıyla tavamızın altını açıyoruz. Şimdi sebzelerimizi çok az soteleyeceğiz. Çok az yine sıvı yağ kullanıyoruz. En geç pişen sebzelerimizi ilk önce atacağız. Önce patateslerimi atıyorum. Daha sonra havuçlarımı atıyorum. Havucun sanki bu kadarı yeterli gibi geldi bana. Daha sonra arpacık soğanımı ve sarımsağımı atıyorum.
Evet, patates, arpacık soğan, havucumuz ve sarımsağımız biraz olduktan sonra mantarlarımı fırına koyacağım ama mantarların saplarını burada değerlendirmek istiyorum. Saplarını bu şekilde alarak içine ilave ediyorum. Evet, daha sonra biberlerimi ilave ediyorum. Hepsini atayım. Fazla gelir mi diye düşündüm ama. Evet, üzerine çeri domateslerimi atıyorum. Tuzunu atıyorum. Biraz tane karabiber atıyorum. Biraz kekik atıyorum. Ve defne yapraklarını atıyorum. Müthiş kokular gelmeye başladı efendim. Harika kokular geliyor. Yani hiçbir yemek yapmasanız bile balık dahi olmasa, et dahi olmasa yanında bu şekilde bir sebze yapabilirsiniz. Muhteşem. Çok az bir şey de bu şekilde toz biber ve pul biber karışımı atıyorum. Çok fazla öldürmeden suyunu ekliyorum efendim. Evet, sebzelerimizin çiğliği gitti şu an. Ve fırına girecek hale geldi efendim. Evet, sebzelerimizi ilk önce alta döküyoruz. Evet, balıklarımızı ve mantarlarımızı güzel bir şekilde döşeceğiz şu an. Şöyle alıyorum. Aralara bu şekilde birer tane mantar atacağım. Evet, balıklarımızı dizdik. Ben üzerine bir adet daha borcamım var. Borcam kapatacağım. Eğer borcamınız yoksa yağlı kağıt ve üzerine alüminyum folyo kapatarak bir fırınımızda üzeri kapalı şekilde bir 15-20 dakika pişireceğiz. Hep birlikte fırına geçiyoruz. Evet, daha önceden kızmış 180 veya 200 derece fırınımıza bu şekilde atıyoruz. Benim fırınım rasyonel buharlı fırın ama buharlı modunda yapmıyorum gördüğünüz gibi. Normal kuru fırın modunda yapıyorum. Siz de evinizde normal fırınlarda 180 veya 200 derecede yapabilirsiniz. Burada amaç 15-20 dakika üzeri kapalı bir şekilde buharlı pişirmek. Daha sonra da üzerini kızartacağız. Kızartırken de üzerine maydanozumuzu ve kaşarlarımızı falan atacağız. Hep birlikte fırınımızı kapatıyoruz. Bir 15-20 dakikaya alıyorum.
Evet, balıklarımızı fırına verdik. Balıklarımız fırında pişiyor. Ben de bir kahve molası vermek istiyorum. Ve bu süreçte, bu yolda bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, İsmet Tasarım Evi'nden termos bardak gelmiş. İsmet abi çok sevdiğim bir abim. Erman'cığım, soğuk günlerde, soğuk yerlerde kamp yapıyorsun. İçtiğin kahveler sıcak olsun diye beni düşünerek bardak göndermiş. Arkadaşlar, bu bir penye olsun, bir bardak olsun, bir bıçak olsun. Hani bunları alamadığımızdan değil ama yaptığınız işin onaylanması ve size değer verilmesi bambaşka bir şey. Onun için bu yolda bana destek olan herkese çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Evet. Bu şekilde de kapağı var. Ben bunu uzun süredir kullanıyorum. Gerçekten de sıcak tutuyor. Bu arada sizlerle birlikte 40.000 aboneye ulaşan bir aile olduk. Hala abone olmadıysanız, abone olursanız ve bana destek gösterirseniz çok ama çok teşekkür ederim. Evet, 15 dakika oldu. Şu an kaşarlarımızı ve maydanozlarımızı falan atacağız. Fırından alıyoruz balığımızı. Evet. Mantarlarımızın üzerine bu şekilde kaşarlarımızı atıyoruz. Hatta 15 dakika kaldı fırında ama 15 dakika bile fazla geldi. Bence 10 dakikada olmuş. Mantarlarımız bir tık fazla pişmiş. Bu şekilde. Kaşarlarımızın üzerine çok az böyle toz biber atıyorum renk versin diye. Bu şekilde. Daha sonra üzerine tereyağı atıyorum. Sonra aralara bu şekilde limonlarımı yerleştiriyorum. En sonunda az miktarda bu şekilde dereotu yeterli gelir diye düşünüyorum. Az bir şey bu şekilde maydanoz. Az bir şey de biberiye bu şekilde rozmarin atıyoruz. Şöyle yeterli gelir diye düşünüyorum. Ve fırında bir 7-8 dakika kaşarlarımız eriyinceye kadar bekletiyoruz. Daha sonra fırında somonumuz hazır.
Evet, fırında somonumuz müthiş bir şekilde oldu. Sonra üzerine sebzelerini attıktan sonra 6-7 dakika demiştim ama bir 3-4 dakikada hazır hale geldi. Evet, güzel bir şekilde şimdi servisimize alıyoruz. Evet, ilk mantarlarla başlıyorum. Şöyle görüyorsunuz mantarı. Harika. Yine soğanlarımız müthiş bir şekilde pişti. Evet, size şöyle somonu göstermek istiyorum. Hem sulu, harika bir şekilde efendim oldu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Elimden geldiği kadarıyla temizlemeye, anlatmaya ve pişirmeye çalıştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve alttaki linkten abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.